Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere AMD ekran kartlarında Rust'ta düşük FPS alma sorununun çözümünü göstereceğim. Çözümlerini göstereceğim. Windows'ta birkaç ayar göstereceğim ve AMD ayarlarını göstereceğim. Videoyu uzun tutmak istemiyorum. Az önce birkaç deneme yaptım. Çok uzun oldu. O yüzden en baştan tekrar çekiyorum. Şimdi yapmanız gereken şeylerden bir tanesi Windows R tuşuna basıp Regedit'i açmak. Regedit'i açtıktan sonra buraya CTRL-F tuşuna basıp ULPS yazmanız gerekiyor. ULPS yazdıktan sonra Enable ULPS diye bir seçenek var. Buradan değer sizde 1 olacak. 0 yapmanız gerekiyor. Ve kapıyoruz. 1 açık demek, 0 kapalı demek. Biz bunu kapıyoruz. Bu ultra low performans bir şey bir şey diye geçiyor. Ekran kartıyla alakalı bir durum. Kapatılması öneriliyor daha çok ve performansı yükseltiyor. O yüzden bunu kapıyoruz. <clears throat> Sonrasında ikinci adımlardan bir tanesi Windows'la alakalı bir adım. Ama yine de performansa etkisi var bunun. Buradan bunu dengeli yerine yüksek performansa çekiyoruz. Her zaman yüksek performansı tutuyoruz. Onun dışında sizlere göstereceğim ayarlardan bir tanesi de bu göstereceğim ayar aslında oyunlarda FPS'inizi yükseltmez ama daha çok Windows'unuzu hızlandırır. Bunu da not ettiğim için gösteriyorum sizlere. Buradan en iyi performans için de ayarlı diyebilirsiniz. Özel de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde kullanıyorum çünkü performans ayarla dediğin zaman Windows XP gibi oluyor bilgisayar ve ben bunu istemiyorum açıkçası. O yüzden de birkaç ayarı ben buradan tıklıyorum ve öyle kullanıyorum. Onun dışında sizlere göstereceğim ayarlardan birkaç tanesi normal Windows'un ayarlarına giriyoruz. Oyun kısmında Xbox Game Bar'ı kesinlikle kapıyoruz arkadaşlar. Bu oyun FPS'ini ciddi bir şekilde düşürüyor. Bazı oyunlarda Xbox Game Bar olmadığı zaman arkadaşlarınızla oynayamıyorsunuz ama öyle bir durum olduğu zaman bunu gelip tekrar açarsınız. Şey yaparsınız, yani çok da önemli değil. Onun dışında buradan oyun modu. Bu açık olacak arkadaşlar. Bunun açık olmasında bir sıkıntı yok. Açık olması daha da faydalı sizin için. Buradan sisteme geliyoruz. Göstereceğim diğer ayarlardan da bir tanesi burada. Grafik ayarları diyoruz. Değişken yenileme hızı, bu her zaman açık kalacak arkadaşlar. Her zaman açık olarak bunu tutun. Buradan grafik performansı tercih dediğiniz zaman göz at diyoruz. Buradan göz at dediğimiz zaman bu bilgisayar size böyle gelir muhtemelen. C'ye giriyoruz. Steam'in kurulu olduğu yere giriyoruz. Hops. Yanlış yere tıkladık. Buradan Steam Apps, Common, Rust ve Rust seçiyoruz. Ekliyoruz. Ekledikten sonra seçenekler, yüksek performans, ekran kartını seçiyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Geçiyorsunuz. Bu kısımda böyle. Burada başka bir şey var mı diye bakıyorum. Unutmak istemiyorum. Burada pek fazla bir şey yok.
Onun dışında başlatma seçenekleri var arkadaşlar. Başlatma seçeneklerine geliyoruz. Buradan özellikler diyoruz. Buradaki başlatma seçeneklerini kopyalıyorsunuz. Ben bunun hepsini açıklamada vereceğim. Bu kodun direkt her şeyini açıklamada vereceğim. Sadece burada dikkat etmeniz gereken birkaç husus var. Maximum dediği RAM'inize göre yazmanız gereken sayı. 16 GB RAM'iniz varsa bunu yazacaksınız. Onun dışında buraya geldiğiniz zaman CPU count ve Xthread dediği kısımda da buradan görev yöneticisine girip performansa tıklıyorsunuz. CPU'ya basıyorsunuz arkadaşlar. Burada CPU count kısmına çekirdekleri, mantıksal işlemci yazan kısma da Xthread'i yazacaksınız. Yani benim 816 olduğu için 816 yazdım. Sizde 812 olabilir, 48 olabilir, 612 olabilir. Ona göre yazacaksınız. Bunları değiştirmeniz gerekiyor. Onun dışında başlatma seçeneklerini kapıyorsunuz. Not ettiğim yere bakacağım. Orada birkaç şey daha vardı. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Arkadaşlar, not ettiğim şeylerden bir tanesi de Discord. Discord'da değiştirmemiz gereken bir ayar var. Ekran kartını yoran bir ayar var. Bunu birçoğunuz biliyorsunuzdur ama bilmeyen arkadaşlar için buradan gelişmiş kısmına geliyoruz ayarlardan ve donanım ivmesini kapıyoruz arkadaşlar. Bu ekran kartını daha çok yoruyor ve yorduğu için de oyunlarda düşük FPS almanıza neden oluyor bazen. Bunu kapıyoruz. Böyle yapınca birazcık daha işlemciye yük biniyor ama olsun. Problem yok. Ben kendi işlemcime güveniyorum. Onun dışında yapmamız gereken ayarlardan birkaç tanesi bakıyorum. Yok. AMD ayarlarını oyunu açtıktan sonra göstermek istiyorum. O yüzden şimdi oyunumu açayım. Oyun açıldıktan sonra size bu ayarları göstereyim. Evet, oyunum açıldı. Şimdi size Rust ayarlarımı göstereceğim. Şimdi buradan Rust'a tıklıyoruz. Rust'a tıkladıktan sonra direkt seçenekler geliyor zaten ekrana. Buradan oyun deneyimi falan, bunlara hiç dokunmayın bile. Radeon Super Resolution kapalı kalacak. Devre dışı olacak. Buradan açmanız gereken en önemli ayarlardan bir tanesi bu. AMD Fluid Motion Frames, AFMF diye geçiyor. Arkadaşlar, bu açık olmazsa FPS'i unutun. Bu açık olacak. Buradan arama modunu yüksek yapıyorsunuz. Performans modunu da isterseniz kalitede yapabilirsiniz, performans da yapabilirsiniz. Hatta ben sizin için kalite yapayım. İkisini de deneyimledim. FPS farkı yok denecek kadar az. O yüzden kalitede bırakacağım şu an. Ama performans ve kalitenin de farkını sizlere gösteririm. Buradan Radeon gecikme önleme, yani Radeon Anti-Lag, bu etkin olacak. Bunu her zaman etkin tutun. Radeon Chill, bu sizde açıksa bunu lütfen kapayın. Çünkü bu Ekran kartının kendisini kullanmasına engel oluyor. Hatta burada açıklamasında da güç tüketimini azaltmak için hareket tabanlı FPS sınırlayıcı. Yani bir sınırlama koyuyor ekran kartınıza. Bunu kesinlikle kapayın. Image Sharpening kapalı, geliştirilmiş senkronizasyon kapalı. Bunların hepsi kapalı. Buradan bu ayarlardan değiştirmeniz gereken doku filtreleme kalitesini performansa çekeceksiniz. Mozaik döşeme modunda uygulama ayarlarını kullan diyeceksiniz. O kadar. Onun dışında bakıyorum. Şuradan oyun performansını ayarla dedikten sonra burası değil. Ayarlar. Burası mıydı? Bu kısımda ekran kartınızı performansı tercih et diyeceksiniz. Ama bu özel almış kendini. Niye öyle bir şey yapmış bilmiyorum. Yani fark etmiyor. İkisi de aynı. Özel değil. Performansı tercih et diyeceksiniz. Şimdi hemen oyun içindeki FPS'imize geçelim. Şu an bakın sol altta 63 FPS yazıyor. Sol yukarıda 65 FPS yazıyor. Ama benim aldığım FPS kesinlikle bu FPS'ler değil. Bunun size kanıtını göstermek için telefonumla ekranımı kaydedeceğim. Bu lavuk da inşallah bize vurmaz. Yanımızdan geçti gitti. Şimdi sağ üstte benim bir gözüken ayarım var. O sizde gözükmüyor. Şimdi tek elimle videoyu çekeceğim. Şu an sağ üstte benim kaç FPS aldığımı görüyorsunuz. 120 FPS alıyorum. 115 alıyorum. Hatta biraz daha ilerleyelim. 130'lara çıkıyor falan. İlerleyelim. 110 FPS'ler. Son. Devam ediyorum. 120'ler.
Слышишь, ты чё, посмотри на меня, понял?
As.
Ух, блядь. Да добей, добей, урод.
Bu lavuk bize vurmasın ya.
Ну добей, гандота.
Salak o E ya. Vurdu bir tane gitti.
Слышишь, белый, хуйсос, добей меня.
Neyse. Böyle 90, 100. Ama solda gördüğünüz FPS 54, 47. Hatta böyle mouse'a sağa sola da bakayım. 105. Şimdi de bu ayarı performansa çekelim.
Buradan kaliteyi performans yapalım. Şimdiki farkına bakalım. Yani çok bir fark yok FPS açısından. Yani belki 5-10 FPS fark etti diyebilirim. Grafik açısından kesinlikle bir fark yok. Aynı grafik. Kanamaya gittik. Şimdi de bu ayarı direkt kapatıp farkını size göstereyim. Direkt kill çeksek daha iyi. Evet. Şu an cidden oyunum 60 FPS. Yani o 60 FPS'i aldığımı ekranın kasmasından anlayabiliyorum. Zaten uzun süre yüksek hertz oyun oynadıysanız çok rahat fark edebiliyorsunuz. İsterseniz böyle sağa sola koşayım. Ki videoda da fark edilebilir olacağını düşünüyorum. Hop, bunu yanlışlıkla açtık. Tek elle kullanmak biraz zor. Hop. Nasıl açtım bunu ya? <clears throat> Şimdi tekrardan bunu açıyorum. Ve farkı izleyin. FPS'im bir anda 110'lara çıktı, 120'lere çıktı ve oyun çok akıcı. Bu şekilde siz de bu ayarları yaparak Rust'ta düşük FPS sorununa çözüm bulabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Eğer sorununuzu çözdüysem ne mutlu bana. Çünkü ben YouTube'da birçok video aradım. Bu konu hakkında bulamadım. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.